Herkese yeniden merhabalar. Yeni bir içerikle karşınızdayım. Bu video uzun zamandır aklımda aslında ama birazcık sınav ilanını bekliyordum. Konuyla alakalı araştırmalar yapıyordum. Bir de birkaç talep geldi. Bu da beni birazcık daha bu konuyla ilgili video çekmek için yüreklendirdi diyebilirim. Kendim sınava katılmayacağım. Öncelikle onu söyleyeyim. Ama yine de hem bilgi sahibi olmak için nedir ne değildir, hem de sizler için bir araştırma yaptım ve hep birlikte inceleyelim istedim. Marka ve patent vekilliği sınavını ve marka vekili ne iş yapar, patent vekili ne iş yapar bunu konuşalım istedim ve bir içerik oluşturmak istedim. Ee, öncelikle hemen bir kısacık Instagram sayfamı göstermek istiyorum. Takip etmeyen varsa takip ederse sevinirim. Burada bu sayfada zaten e, sanırım geçen haftaydı. Patent vekilliği ve marka vekilliği sınavına ilişkin duyuruyu paylaşmıştım. Ee, sınav on üç Kasım'da gerçekleşecek. yirmi Eylül'de başlayan başvuru yirmi iki Eylül on yedi otuzda sona erecek. Yani beş buçukta, bilginiz olsun sınava girmeyi düşünüyorsanız. Şimdi genel hatlarıyla bir en güvenilir kaynak olan mevzuata bakacağız, yönetmeliğe bakacağız. Sonrasında ise sınav ilanı ve e, bazı ilgili sitelerden incelemeler yapacağız. Neyi nasıl yapabiliriz diye. Öncelikle bakalım. Burada işte bu yönetmeliğin patent vekilliği, marka vekilliği sınav işlemleriyle patent vekillerinin ve marka vekillerinin sicil işlemleri, meslek kuralları ve disiplin uygulamalarına ilişkin usul ve esasları düzenlediği birinci maddede belirtilmiş. E, tanımlar kısmından hemen bakalım marka vekili kimdir, nedir, patent vekili nedir? Marka vekili, marka, coğrafi işaret ve geleneksel ürün adları, tasarım konularında danışmanlık yapma ve bu konularda kurum nezdinde başvuru sahipleri adına işlem yapma yetkisinde olan gerçek veya tüzel kişileri. Patent vekili ise patent, faydalı model, tasarım, entegre devre topografyaları konularında danışmanlık yapma ve bu konularda kurum nezdinde başvuru sahipleri adına işlem yapma yetkisinde olan gerçek veya tüzel kişileri ifade eder deniyor. Yani bu aslında bir hakim savcılık sınavı gibi tek bir sınava girip sonrasında e, ikisinden birini tercih edil, edilecek gibi bir durum değil. Burada marka patent vekilliğinde olan durum aslında yanlış ifade ediyorum. Marka vekilliği ve patent vekilliği demem gerekiyor. Lütfen kusura bakmayın. İkisi ayrı sıfatlar, ayrı işlemleri gerçekleştirebilecek kişiler, sınavları ayrı ayrı gerçekleşiyor. Burası önemli. Şimdi devam edelim. Kimler bu sınavlara katılabiliyor? Burada önemli olan, aşağıya mevzuatın linkini ekleyeceğim yönetmeliğin. Oradan daha detaylı inceleyebilirsiniz ama burada önemli olan bence sınavda başarılı olmak. Yani gördüğünüz gibi şu E bendini önemli görüyorum. Çünkü üniversite anlamında bir bölüm şartı yok. En az dört yıllık lisans eğitim veren yükseköğretim kurumları veya bunların denginden mezun olma şartı aranıyor. Ee, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, fiil ehliyeti, belli suçlardan mahkum olmamak gibi Birçok sınavda olan şartlar burada yer alıyor. Hatırlarsanız birlikte hazırlandığımız uzlaştırmacılık sınavında belli fakültelerden mezun olma gibi bir şart vardı. Burada öyle yok. Ancak benim bildiğim kadarıyla, duyduğum kadarıyla genellikle hukukçular ve mühendisler marka vekilliği veya patent vekilliğini tercih ediyor. Hatta daha spesifik bir şekilde daha teknik konular gerektirdiği için mühendislerin patent vekilliği, avukatların, hukukçuların ise marka vekilliğine yöneldiğine dair bir bilgim var. Bu şekilde duyumum var. Lütfen bu videonun tamamında yanlış olduğumu düşündüğünüz bir kısım varsa yorum kısmına yazarsanız sevinirim ya da Instagram'dan bana ulaşırsanız. Yanlış bir şey paylaşmak istemiyorum. Elimden geldiğince yardımcı olmak adına bu içerikleri hazırlıyorum. Veya daha fazla bilginiz varsa, bu işi aktif olarak yapan bir kişiyseniz de tecrübelerinizi, dikkat edilmesi gerekenleri yorum kısmına yazarsanız çok sevinirim. Şimdiden teşekkür ediyorum bu şekilde yardımcı olan herkese. Şimdi nelerden bahsettik? Marka vekili kimdir? Patent vekili kimdir? Kimler sınava girebilir? Bu arada gerçek veya tüzel kişiler olabiliyor. Ben sadece gerçek kişilerin şartlarından burada çok kısa bahsettim. Dediğim gibi bence en önemli kısım burada sınavda başarılı olmak, en zor kısım. Çünkü neden böyle? Şöyle ki bu sınav iki aşamalı bir sınav, zorlayıcı bir sınav, bunu belirtmem lazım. Ee, öncelikle bir genel yeterlilik sınavı gerçekleşiyor, sonra mesleki yeterlilik sınavı gerçekleşiyor. Genellikle iki yılda bir yapılıyor. Ee, her ikisi ayrı ayrı gerçekleşiyor ama eğer siz hem marka hem patent vekilliği sınavına girmek istiyorsanız birazdan daha detaylı göreceğimiz alternatif bir yöntem sunuluyor. Yani ikisinin sınavına ayrı ayrı girme gibi değil, farklı bir yüz soruluk sınava giriliyor diyebiliriz. Birazdan dediğim gibi daha detaylı inceleyeceğiz. Burada bakıyorum önemli olan başvuruda istenecek bilgi ve belgeler, T C kimlik numarası, tebligat adresi, sabıka kaydı, öğrenim durumu, biyometrik fotoğraf, başvuru ücretinin ödendiğine dair bilgi. Bunlar online olarak son başvuru tarihine kadar, yani yirmi iki Ekim iki bin yirmi bir on yedi otuza kadar yüklenmesi gerekiyor. Ee, sınav ücretini de birazdan daha detaylı inceleyeceğiz. Ben genel bir şekilde bahsetmek istedim. Burada genel yeterlilik sınavının çoktan seçmeli olarak yapıldığını görüyoruz. Genel yeterlilik sınavı şu şekilde. Sınai mülkiyet ile ilgili ulusal ve uluslararası mevzuat uygulamalarının sınav içindeki ağırlığı yüzde seksen, hukuk kısmı diye ifade edilen yüzde yirmilik kısım ise spesifik bazı, yani tüm şu şekilde değil, işte medeni hukuk, borçlar hukuku şeklinde değil. Gördüğünüz gibi medeni hukukun başlangıç hükümleri ve kişiler hukuku hükümleri, borçlar hukukunun vekalet sözleşmesi hükümleri, ticari işletme hukukunun tacir, ticari sicil, ticaret ünvanı ve işletme adı haksız rekabet hükümlerinden oluşuyor. yüzde seksen sınai mülkiyet, yüzde yirmi ise böyle karma bir yapıda sınavın. Bu genel yeterlik sınavından yüz tam puan üzerinden değerlendirme yapılıyor ve en az yetmiş almış olan aday sınavda başarılı sayılıyor. Yönetmelikte bu belirtilmiş.
Sonrasında itiraz e, durumlarından biraz bahsedilmiş. Mesleki yeterlilik sınavında ise sınav yazılı olarak yapılıyor. Asla çoktan seçmeli değil, görüyorsunuz yönetmelikte bu belirtilmiş, yazılı olarak yapılıyor. Bu bence zorlayıcı bir e, durum sınava girecekler için. Sınav aşağıda belirtilen konuları içerir. Marka vekilliği için marka, coğrafi işaret ve geleneksel ürün adı, tasarımla ilgili ulusal ve uluslararası mevzuat ve uygulamalar, patent vekilliği için patent, faydalı model, entegre devre top topografyaları ve tasarımla ilgili ulusal ve uluslararası mevzuat ve uygulamalar. Yine burada yüz tam puan üzerinden değerlendiriliyor ve yetmiş puan alan aday sınavda başarılı kabul ediliyor. Buradan gerisi daha teknik, şu aşamada sizleri ilgilendirmeyen durumlar, sicile kayıt, işte disiplin hükümleri gibi şeyler var. Buradan hemen nereye geliyorum? Atayım. Türk Patent ve Marka Kurumu sınavı bu yıl gerçekleştiriyor. on üç Kasım'da yapılacağını duyurdu sınavın, biraz önce bahsettiğimiz gibi. Sınav ilan metnine bakıyoruz. Daha detaylı bilgiler içeriyor bu metin. Hemen bakıyoruz. Sınava katılma koşullarından bahsettik. Başvuru şekli buradaki gösterilen adrese, bunların hepsinin linkini aşağıya bırakacağım. Ulaşabilirsiniz. E-Devlet kapısı üzerinden giriş yapılıyor ve sonrasında elektronik ortamda başvuru gerçekleşiyor. Sınav başvuru ücretine gelirsek, patent ve marka vekilliği genel yeterlilik sınavlarının her biri için ayrı ayrı olmak üzere. Yani e, marka demiştik zaten sınavlar ayrı gerçekleşiyor diye. Patent vekilliği sınavı için yüz yetmiş beş T L, marka vekilliği sınavı için yüz yetmiş beş T L. Her iki sınava da girecek adaylar için üç yüz elli T L'lik bir ödeme var. Sınav anlamında özel bir durum var. Her iki sınava girecek adaylar için e, şöyle ki, şimdi sadece patent vekilliği veya marka vekilliği sınavına girecekseniz altmış soru yöneltiliyor size. Sınav süresi yüz beş dakika diye hatırlıyorum. Burada bir yerlerde yazıyordu. Birazdan görürüz zaten. Evet, şuradan yüz beş dakika şu kısımda altmış soru yüz beş dakika. Marka vekilliği için ayrı, patent vekilliği için ayrı. Ama her iki sınava da girecek adaylar için toplam yüz soru söz konusu. Birazdan konu dağılımına bakacağız. Süre ise yüz yetmiş beş dakika. Bu kenarda dursun. Sınav ücreti de üç yüz elli T L. Her ikisine girecekler için ayrı ayrı girecekler için yüz yetmiş beş T L. Ee, bakıyoruz. Burada Ziraat Bankası üzerinden ödeme yapılıyordu. Burada detayı mevcut. Dediğim gibi aşağıda linkine ulaşabilirsiniz. Sınav on üç Kasım saat onda Ankara'da gerçekleşecek.
Sınavın şekli, konuları, ağırlık puanları ve süresi hemen inceleyelim. Sınav aşağıda belirtilen konuları ve ağırlık puanlarını içerecek genel yeterlilik sınavı. Bundan zaten bahsetmiştik. Daha detaylı bir durum var, daha detaylı bir bilgi var burada. Deniyor ki sadece patent vekilliği genel yeterlilik sınavında soruların kırkı patent, faydalı modelle ilgili ulusal ve uluslararası mevzuat, altısı tasarımla ilgili, ikisi sınai mülkiyetle ilgili, on ikisi ise hukukla ilgili. Burada hukukla ilgili denilen şu kısım, yani şu yüzde yirmilik kısım aslında on ikisi böyle bu şekilde. Marka vekilliği genel yeterlilik sınavında ise yine altmış soru, kırkı marka ve coğrafi işaret, altısı tasarım, ikisi sınai mülkiyet, on ikisi ise hukukla ilgili olacaktır deniyor. Her ikisine girecek adaylar için yine kırkı patent faydalı modelle ilgili, kırkı marka ve coğrafi işaretle ilgili, altısı tasarım, ikisi sınai mülkiyet, on ikisi hukukla ilgili olacaktır deniyor. Burada her ikisine de giren adayların sınavının ne şekilde değerlendirileceğine dair detaylı bir e, bilgi var. Sınav sürelerinden bahsettik. E, burada deniyor ki her ikisine girecek adaylarla ilgili yine özel bir durum. Önce patent ve faydalı modelle ilgili, e, tasarımla ilgili, sınai mülkiyetle ilgili genel ve ortak konular, hukuk sorularının yer aldığı kitapçık verilecek yüz beş dakika. Sonrasında ise kitapçıklar toplanarak kırk soruluk marka ve coğrafi işaretle ilgili kısım vardı. Burada bahsedilmişti kırk soru olduğu. Buna yetmiş dakika verilecek ve ikinci kitapçık dağıtılacak deniyor. Sınavda uyulacak esaslar da aslında genel anlamda tüm sınavlarda bildiğimiz şeyler. Ee, bakıyorum. Sınava itiraz. Şimdi bu ilanda sadece şu var, siz de fark etmişsinizdir. Ee, genel yeterlilik sınavına ilişkin bilgi var. Burada deniyor ki mesleki yeterlilik sınavları Patent Vekilliği ve Marka Vekilliği Sınav Sicil Disiplin Yönetmeliği'nin on üçüncü maddesinin dördüncü fıkrası ve geçici ikinci maddesinin hükmüne uyarınca iki bin on dokuz yılı genel yeterlilik sınavında başarılı olup mesleki yeterlilik sınavına girmeyen mesleki yeterlilik, burada sınava girmeyen adaylarla ilgili bir bilgi verilmiş. Burada deniyor ki e, genel yeterlilik sınavını geçenler için mesleki yeterlilik sınavı hak kazanılması gerekiyor yetmiş puan üstü alarak. Bu ayrıca duyurulacak deniyor türkpatent nokta gov nokta tr adresinden. Yani burada ilk etapta odaklanılması gereken iki aşamalı bir sınav. Genel yeterlilik diyebiliriz aslında. Tek tek girecekseniz altmışar soru, ikisine birden girmek istiyorsanız yüz soruluk sınavlardan bahsediyoruz. Burada bir güzellik var. Türk Patent ve Marka Kurumu internet sitesinde bir önceki sınav iki yılda bir yapıldığı için iki bin on dokuz sınavının soruları mevcut. Fikir edinmek isterseniz eğer sorular nasıl çıkar, nedir, ne değildir, burada örnek soruları görebiliyorsunuz. Benim hiç bilgim olan bir konu değil. O yüzden hiç soruları şöyle bir göz atalım diyemeyeceğim. Yanlış yönlendirmek istemem. Şöyle bakalım. Gördüğünüz gibi altmış değil, bu yüz soruluk olan her ikisini de girenler için anladığım kadarıyla.
E, bu şekilde ayrı ayrı da girilebilen bir sınav. Burada yine başvuruların ne şekilde gerçekleşeceği. Sınav başvurusuna tıkladı. Bu Türk Patent e, ve Marka Kurumu'nun ana sayfasındaki son duyuru zaten. Tıkladığınızda direkt E-Devlet'e yönlendirecek. Ee, yine ana sayfasını görüyoruz. Burada yararlı bilgiler var. Şu şekilde burada işte markayla, tasarımla, işte vekil işlemleri, yeniden inceleme, bir sürü bilgi var. Yani bu konuyla ilginiz varsa, bilgi edinmek istiyorsanız bence türk patent nokta gov güzel bir kaynak diyebilirim bilgi almak adına. Ee, şöyle gözlemlediğim kadarıyla, bilmiyorum yanlışsa lütfen düzeltin. Ayrı bir bizim avukatlıkta olduğu gibi ayrı bir asgari ücret tarifesi ya da tavsiye edilen bir ücret tarifesi niteliğinde bir durum yok. Ücretlerle alakalı internette biraz araştırma yaptım ama çok uç, yani işte şuradan şuraya kadar, çok düşükten çok yükseğe kadar bir kazanç aralığı var. Biraz serbest anladığım kadarıyla bu konuda. İş ne şekilde gelir, nasıl olur bu konuyu da çok bilmiyorum. Yani yaptıkları iş aslında şöyle, e, özetle bu Patent ve Marka Vekilleri Derneği'nin sıkça sorulan sorular e, kısmı var. Burada da yararlı bilgiler bulabilirsiniz. Genel olarak bahsettiğimiz konular ama bir tık daha mesleğin işleyişiyle alakalı hem biraz sorunlardan yakınan bir içerik. Bunu belirtmem lazım. Ya burada görevleri nelerdir kısmında aslında biz şunu görüyoruz. E, patent vekilleri için farklı, marka vekilleri için farklı ama genel anlamda bu mesela marka vekili için işte marka, coğrafi işaret, geleneksel ürün adları, tasarım konularındaki işlemler için temsil etme, danışmanlık yapma ve sınai hakların korunması için gerekli girişimlerde bulunma ve işlemleri yürütmeye yetkili. Yani bu e, alanlarda, bu konularda yine patentte de spesifik alanlarda aslında birazcık işlemleri takip edebilme, e, işte ilgili kişiler adına işlem yapabilme gibi bir durumlar var. Burada marka ve patent vekilliği neden önemli? Aslında bir e, düzen sağlamak adına. Yani bu şöyle, bu yazıda da zaten ona benzetiliyor. Şurada bir yerlerde olması lazım. Avukatlığa benzetiliyor. Normalde bildiğimiz gibi Türkiye'de e, spesifik bazı durumlar hariç avukat tutma zorunluluğu yok. Herkes kendi davasını takip edebilir eğer bunu başaracağına inanıyorsa, ama bir avukatın takibiyle bir bu konuda bilgi sahibi olmayan vatandaşın takibi çok farklı sonuçlara yol açar. Bu marka ve patent vekilliğinde de e, durum böyle diyebiliriz aslında. Biraz daha hak kayıplarını önlemek adına bu tarz e, kurumlar var, bu konuda uzman kişiler var. Bu uzman kişilerden nasıl oluruz? Dediğim gibi iki aşamalı sınav var. Biri çoktan seçmeli, diğeri yazılı olmak üzere. E, spe, spesifik konuşamıyorum. Böyle özellikli, nitelikli bir alan hakikaten bilmek gerekiyor. Ee, ve ayrıca şunu da belirteyim, bu yani giren arkadaşlarım var. Ben hiç sınava girmedim ama dediğim gibi öyle hani genel yeterliliği zaten geçerim, şöyle bir gireyim yetmiş alırım gibi bir sınav değil. Hakikaten çalışma ve emek gerektiren bir sınav. Bunu belirtmek lazım. Burada e, bu Tüm açtığım sayfaların linkini ben aşağıya bırakacağım sizler için. Sınava hazırlanmak isteyen olursa diye. Ee, nasıl hazırlanılır? Yani internette bazı kaynaklar var. Kaynaklara ulaşabilirseniz eğer güzel olabilir. Ee, bu şekilde çok teşekkür ediyorum. Bilgi sahibi olan varsa paylaşırsa sevinirim. Yorum ve Instagram kısmından bana ulaşabilirsiniz. İyi günler diliyorum. Videoyu kapatmıştım ama çok kısa bir ekleme yapmak istedim müsaadenizle. Ee, İnternette bazı kaynaklar var, öneriler de var. Ben de birazcık daha araştıracağım nasıl çalışılır, nasıl çalışılmaz. Hazırlanan arkadaşlarım var, onlara soracağım. Bu tarz kaynaklara ulaşırsam yorum kısmından ya da işte açıklama kısmına eklemeler yapabilirim. Hani takip ederseniz sevinirim. Eğer hazırlanıyorsanız siz hangi kaynaklardan yararlanıyorsunuz? Bu kaynaklara nasıl ulaştınız? Bunları da yazarsanız e, sınav hazırlananlar için çok iyi olur diye düşünüyorum. Bunu sizlerden rica ediyorum. Ayrıca lütfen eğer videolarımı beğeniyorsanız, destekliyorsanız abone olmayı, geri dönüşler yapmayı unutmayın. Her türlü tavsiyenize açığım. Ee, tekrarlıyorum, eğer yanlış ifade ettiğim bir konu varsa, bilgilendirdiğim, lütfen e, beni düzeltin. Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Yine açıklama kısmında yazacağım hesabımın adını. Yorum kısmında dönüşlerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Umarım bu sınava hazırlananlar için söylüyorum. İstediğiniz gibi olur her şey. Başarılı olursunuz. Hoşça kalın.